Zafer Akçay ben. Hazırsanız başlayalım. saygı hocam merhabalar. Tamam. Yok, başlamayalım. Bir dakika durdurdum. Niye abone olmuyorsunuz? Seyrediyorsunuz siz. Vallahi seyrediyorsunuz. vallahi aboneyim Zafer hocam. Vallahi aboneyim. Biz abone olmuyorsunuz? 6 ayda bir şunu bana söyletiyorsunuz. Söylemek istemiyorum. <laughs> o kadar çok abone olmadan izleyen var ki. Abone olun. Önünüze çıktığı için herhalde aboneyim zannediyorsunuz ama değilsiniz. Kontrol eder misiniz lütfen şu anda? Ettiniz mi? İyi hadi başlayalım o zaman? Tamam başlayalım. Berkay'la sürüyoruz. Gece, yağmur her şey var. Ne oldu? Abo, yine ucuz yırtmış la. Taksi aniden döndü. Hem de yasak yerden. Seyredelim. Berkay'ın gerçekten hiçbir suçu yok burada. Motorcu haklı diyorsunuz ya bu öyle bir şey. Bak şimdi orada yeşil yanıyor. Tamam mı? Fakat... Yavaşlayarak sola yaklaşıyor. Taksinin... Fren lambaları yandı. Şimdi ben Berk'ın yerine dursam bir şüphelenir yavaşlardım. Çünkü dümdüz yol niye fren yapsın bir sebep olmalı. Evet sola dönüş yok ama döner mi döner. Peki buradan sağdan kaçabilir miydi? Ya çok profesyonel olması gerekiyor. Önden hazırlanması gerekiyor bence. Yerler falan çok kötü çünkü ya. Yerler ıslak çok zor bir hamle olurdu. Yani tek kurtarır belki fren lambasını görünce yavaşlamasıydı. Arkadaşlar önünüzdeki trafik yavaşlıyorsa, fren yapıyorsa lütfen siz de yapın. Berkay çok geçmiş olsun. Harbi çok geçmiş olsun ya. Devam edelim bakalım. Of Datça yolu kıvrıla kıvrıla gidiyor. Benim de sevdiğim bir yol. Ancak... Of of of, of. Oha oha. Evet, Nereye gitti lan? Bakalım şimdi ne oluyor? Datça yolu çok güzeldir ama işte insana azdıran bir yoldur. Hele ki grupla sürüyorsanız Sağ yatıyor. Burada yerde bir çizgi var ama kaydıracak kadar olduğunu düşünmüyorum. Burada fazla yatırdığı için ve gaz açtığı için Oo, e, bir tutuş olduğundan şüpheleniyorum. Ben bu da üçüncü kamera arabadan gelen. Bakın çok fazla yatırıyor ve evet, tutuş gidiyor Allah. çünkü gaz sesine Allah. geliyor. Allah. Gaz Allah. Allah'tan aşağısı uçurum değilmiş ya. Yani bu işler biraz tehlikeli tabii. Performans sürüşleri. Evet. Performans sürüşünde azmayacaksın. Dikkatli sürmen gerekiyor diyor Zafer Hocam. Ufuk'la devam edelim. Ufuk sola geçiyor. Beyaz arabadan dolayı mıdır? Nedir anlamadım ki. Ve ana yola bağlanacak ama durmuyor. Ve amcacığım fren yapıp düşüyor. Amca bastonlu mu? Ne yapıyorsun diyor Ufuk ama ben o adamın yerinde olsa Ufuk sen ne yapıyorsun derim. Bak gel dur levası var Ufuk. Ha, öncelik zaten diğer tarafta da. Ne yapacak? Yola çıkmadan önce durması gerekiyor. Önce sola sonra sağa sonra sola. Amca bastonlu sürüyordu ama ha. Şimdi niye sol şeritlesin bir kere? Bir. İkinci bak dur levhası var. Bu çizgiler bulvara çıkmadan, ana yola çıkmadan önce bir dur diyor sana. Sen nerede duruyorsun? Adamın önünde. Adam da senin yüzünden panik yapıyor ufukçum ya. Yani şimdi bizi görmüyorlar diyorsunuz ya. Bak ya? biz bile birbirimizi görmüyoruz Birbirinizi böyle... görmüyorsunuz aynen öyle. Ufuk görmedin mi yavaş onu gelirken? Yavaş. Ciddi soruyorum ya yaz bana lütfen. Görmedin mi o adamı gelirken yavaş. görmedin mi? Ya burada suçlu sensin. Yani evet o da koltuk değnekleriyle şunla bunla yeterince becerisi olmadan binmiş belki ama hadi Ufuk yaz bakalım bir konuşalım. Ufuk bir yardım eder insanlar. <laughs> Dördüncü olayla devam edelim. Şimdi gidiyoruz. Sağ dönecek, dönüyor. Bakın ne oluyor. En korktuğum şey oluyor. En korktuğum şey. Aman diyeyim bebe, bebe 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 bebe, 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 bebe. Yani Motorcunun bir suçu var mı şimdi burada? Dur konuşuyor. açma dur la bugün dur bugün la. Orada ne işi var? Niye o caddede biniyor? Muhtemelen ailesinden habersiz çünkü hiçbir aile buna izin vermez. Vallahi içim acıdı bak karnı Yazık ya alan çocuğa lan. Tabii ki ona çarptı yerlere. Hadi bir daha izleyelim. Ya hepimiz çocuk büyüttüğümüz için yüreğimiz kalkıyor. Bak şimdi. Bak. Velet. Nerede? <laughs> geliyorsun değil <laughs> Sonra, mi? her, şeyden geliyorsun. Frenler zaten tutuluyor. Yazık çok Ç canı yandı çocuğun ya. Ve karnına çarpıyor kıyamam ona ben. Ama işte büyük bir ders. Şimdi aileye de ders tabii. Bisiklet alıp çocuğun altına vermekle iş hiç bitmiyor. İçim gidiyor ya. Onun sınırlarını iyi koymak lazım da. Ateş arkadaşlarıyla gece vakti sürüyor. Çok hızlı gidiyor gibi ha. İnanılmaz bir video. Bak şimdi önde bir araba var. Arkadaşı onu sağından geçiyor. Ateş bekliyor. Adam şimdi çekiliyor. Ama o sırada sola geliyor. Ateş de kornaya basıyor ve bir miktar yavaşlıyor. Adam muhtemelen ama yavaşladığı için savrula savrula. Bak arkadaki motor falan var ya. Oha bu ne la? Dehşet bir görüntü. Kıl payı hiç kimse hiç Kimseye hiçbir şey, kimseye de zarar gelmemiş ha. Nasıl bir mevzu bu? Hiç kimseye çarpmıyor. Bak şimdi adamı sağından geçti. Geçti. Arkada başka motor da var bu arada. Adam onu da görüyor olabilir. Soluna bakmıyor, sağına bakıyor da olabilir. Ona yol vermek için de çekiliyor olabilir. Ve ateş de yavaşlıyor. Adam kontrolü kaybediyor. Bir yere çarpmıyor. Sağdaki motor. Hiçbir yere de çarpmıyor kimse ha. Çarpmıyor. Ateşe öbür motorcuya bak. Ateş ne yapıyorsunuz birader siz ya? Ha? Yani Adam demek ki sağdan soldan her yerden motor görünce heyecan yapmış. Tamam da siz de ne yapıyorsunuz? Tamam adamınki suç da. Yap. Yine akşam sürüş. Yine önde bir motor, yine arkada ona yetişen başka bir motor arkadaşlar muhtemelen. Devam, öndeki kapattı düzlükte gidiyor. Düzlükte kapattı da irade viraj var. Bak bastı frene çat çap çat çap. Bizim sürücümüz daha az fren yapıyor çünkü onu o virajda geçecek. Ama hayırdaki hesap karşıya uymuyor. Korkuyor. Abo Göz cayır cayır çizler yeri ha. Kaçıyor bakış kaçıyor. Kontra daha az. Arkadaşlar bu durumda verin şu kontrayı. Güvenin tutuşa. Yani bariyere çıkmaktan daha iyi değil mi? Ayağı da gitti. Oraya o sürette girme de. Ha, giriyorsan da. Hani ver o kontrayı. At bakışını. Merak etme motor yatar. Bak Düzlük motoru orada bastı frenlere. Giremeyecek çünkü o yarışa belli. Sen burada redmisin. İçine kaçmış bu senin. Ee, burada Ozan yapması gereken şu köşeye bakacak. Şöyle yapınca gidiyormuş. Zafer Hoca hep bunu diyor. O motoru orada geçeceksin. ya yani benim anladığım o Hepimize olabiliyor. Fakat yerlerle kucaklaşıyorsun. Abicim çevir kafayı. Ver kontrayı. Yetmiyorsa vücudunu da ver. Dön döner. O bacağı, bacağı kesin var ya parçalandı bir yeri. Oradan döner. Vallahi geçmiş olsun. Ata ah ata ah. Sürete bak 170'ler, 175'ler. Abi 170, 180 ne ya? Gidiyor 50'lerce bul bak. Ne oldu? Ooo ucuz yurtta. Elini kırabilirsin dirseğini, her şey düşebilirsin. Ucuz yurtta. Bu bul var dümdüz yol. Ne bu süre? Şimdi 177. E iki araba önde gidiyorlar. E fren olmuyor. Durmaz ki o motor orada. E geçiş de yok tam. Ha o becerinde yok. E burada kü diye çarpıyorsun. Yapmayın arkadaşlar böyle ya. Ya bu o yolda sürat yapmanın nasıl bir zevki var anlamıyorum ki Çok riskli. Kıyafetinde yok. Vallahi oran buran parçalanır ha. Söyleyeyim ben sana artık. Dikkat abi ya. Bu kadar hayat bu kadar basit değil ya. Bir yanlış hata da gider yani anladın mı? Erzurum'a gidelim mi? Erzurum'dayız. Mirza'yla. Kırmızı ışık. Mirza oh. Araya da bir güzel girdi. Yeşil yandı o sırada devam etti ama. Aa bak yerler. Görenler gördü bak. Hop. Mirza. yapar. Bir yağla. gibi ama böyle. diye yavaşça düşüyor. Neden? Hemen görelim nedenini. Ya Yağ gibi bir şey o ya. Burası Erzurum ama. Bence buz değil. Şu anda mevcut koşullar bunu herkese İstanbul'a yaşatır, Ankara'ya da yaşatır. Çünkü bakın yerdeki renk değişikliğini gördünüz mü? Buz orası. Aa buz. Buzlanmaya bak. Ben de hani yağ gibi bir şey dökülmüş sandım. Furkan abone olmuş hoş geldin. Onur pasası tahtasa abone olmuş hoş geldin kardeşim. ne olmuş. Ben de fakirim oldu yani. Hayatta durmak. Orada herhalde hiçbir şeye basmadan dümdüz ilerlemek lazım. Onu göreceğiz ve buzlanma olmayan yere doğru kaçacağız. Gökberk çok da eğlenceli sürüyor. Lay, lay lo yapıyor ama... Al sana lay lay, lay, lay galiba sana, al sana göre ha, sevmeler. O paşına nay... Dikkat orada olacaksın. Neye dikkat edecekti Gökberk? Bak adamın freni yanıyor. Yandı. Değil mi? Yol ver. Bir de 20 ile gidiyor la. Basla durur la. Var yani adam gelen birine yol verecek. Yani durabilir. E sen niye adam durmayacak gibi yaklaşıyorsun arkasından ya? Vay ha? Ar ha? Arkadan vurdum adamı. Ne olacak şimdi? Adamın hiçbir suçu yok ki. Hadi Aha. bakalım Yasin. Vallahi Yasin. Sen, oo öndeki scooter'a da bak. Kesin öndeki Scooter'da bir şey olacak ya. Ya sana de bak hepsi yasak yerden gidiyor. Çift çizgi var. Yerde sarılar var. Geçmeyin diye ama küçüğüz ya. Geçeceğiz biz. Öndekine bakın şimdi. Lay lay, lay hop, hop. Gidiyorlar yerde gidiyorlar. Ama üstündekiler profesyonel vallahi. Yere düşmüyorlar. Çok çalışmışlar herhalde. Harbi Buradan düşmediler giderarsın. lan. Bak, burası yasak bir yer. Karşının şeridi kardeşim. Neler yapmış adamlar geçmişsiniz. Ya bir anda bir araba gelse hiç korkmuyorlar ha. Evet. E gidiyorsun, e önüne bak bari. Ha? Baksana yoldaki renk değişikliğine. Bak dur dur bak. Yahu parıl parıl parlıyor mazot orada. Mazot. Parıl parıl parlıyor. E sonra fren. Bari fren yapma bırak düz gitsin motor. Fren yaptığın için. Dayının umursama işi çok iyi değil mi? İçin düştü. Dikkatli olalım. O dikkat köşesi bizim buralarla başladı. Yeniköy teke yolu bir sağ viraj ve gittikçe kapanıyor ve Mahir hey. diyor ki viraj hey. keskinleşti. Vallahi öyle değil Mahir. Ben bak 17-20 yıldır geliyorum buraya. O viraj hep vardı orada. Ha keskinleşmedi. Sen öyle gördün. Oh öbürüne bak. Limit noktası takibi. Çalışır şunu ya. Pınar gece sürüyor Allah. ama Köpek. Gece ne yoktu? Görüş yoktu. Köpeği gördü mü? Görmedi. Korktu mu? Kesinlikle korktu. Semih'in videosuna bak. Baba, şimdi baba, bak. Baba. Çakarlı bir araç. Ya ne çakarı olursa olsun bunu yapma hakkı yok. Taciz etmeye böylesine kazaya açık hale getirmeye hakkı yok. Ambulans bile olsa hakkı yok. Bakın net söylüyorum. Ambulans bile olsa. Ezecek daha çakar var diye. Böyle taciz edemez. Azar. Bebe at, su, aman apaçı. diyeyim bebe. Motorunu motor alacak bu. <laughs> Sonra motor olacak, teker yapacak, stop yapacak. Değil mi? Görünen köy çünkü. Deminden beri utanıyoruz da yani bölümü ayırmak için artık ne yapayım? Şimdi karşıdan gelen elektrikli skuturlara bak Yani bir de böyle şeylerde böyle entel lantel durumlar da var. Bak şimdi ters yön arkadaşım orası. Ama yabancı bile olabilirler ya. Bak ters yön, tek yön orası. Nereye geliyorsun ya? Ha, bizimki de bu işte. Buyur. Kurye. Bizimki de bu işte. Ekmek parası. Sınırları aşmış Hep sınırları. Kimseye bunu yapmaya hakkı yok. Yani. Şey başarıyor. Hepimiz ekmek parası peşinde. <laughs> Olmaz kardeşim. Oradan gidemezsin ya. Vallahi gidemezsin. <laughs> Mustafa dururken ışıkta bir korna geliyor anlamıyor. Sonra bir korna daha geliyor, bir korna daha geliyor. Bak şimdi dinle, seyredin. İkinci ve üçüncü bakıyor ki bir tane skuter var arkada. Diyor ki herhalde kırmızıda niye duruyorsun kardeşim? Geçsene kırmızıda. Allah sonra Allah. Sonra Bebeğe bak la. Dönülmez. O dönüyor. Çünkü akıllı. Akıllı ve ekmek parası. Yine Süleyman Kırmızı da buyur karşıdakine bak. Tersten giriyor. Ters şeritten arabaların geldiği şeritten giriyor. Ne bir şey olsa. Çok rahat abi bak her videoda söylüyorum. Ya bunlara bir ceza sistemi uygulansa Bak öyle bin lira, iki bin lira, üç bin lira değil ya yapıştıracak 20 bin lira, 30 bin lira anladın mı? O cebi yanacak o adamın. O cebi bir kere yanacak. O bo, o parayı zar zor ödeyecek. Ucu ucuna ödeyecek anladın mı? Onun hayatı bir kayacak. 20 bin, 30 bin lira o ceza bir yiyecek. Bir daha götü yemez abi. Vallahi yemez ya. Ciddi diyorum ya. Hazır mıyız? Sorular cevaplar gelsin mi? Hadi dörtte dört. Ama cezanın yüksek olması falan da önemli değil. Bu ceza uygulanmalı uygulanmalı. Bu tarz insanlara bu ceza uygulanmalı. Bunda denetimi nasıl yapılır bilmiyorum. Denetimi de zor. Harbiden denetimi de zor bir şey yani. Kaç tane yol, kaç tane sokak, kaç tane cadde var. Bunları bir şekilde artık vatandaşlar yakalayacak yani. Görelim bakalım. Fehmi gidiyor. Önde de bir motor durdurduk. Ne beklenir diye sordu. Çok dört dört geliyor. Benim hoşuma gidiyor ama. Hocam vallahi şuradan bir motor girer ya da şuradan bir motor girer onu tahmin ediyorum. Bazıları öyle yarım dörtte dört gibi. Yeri bekleyen tamam. Bir de bir oldunuz. Kalktan kalktı sola döndü gidiyor. Şimdi ne var orada bakalım durdurduk. Önde sağ sinyal vermiş. Sağ sinyal. Bence şu adam orada sola döner. bitiyor. İlerine Bence şu olarak, adam sola döner. Dönmüş. Bak ama döner sağ sinyal veren araba aniden sola sinyal verip döner mi? Döner. Hatta bunu bekliyor mu? Beklemiyor. Sen bekliyor muydun? Bildin mi? Dörtte 2 oldu mu? Olmadı hocam. <laughs> tamam, tamam. Hadi dörtte üç. Gidiyoruz. Niye flaşörler yanıyor? Flaşörler yanarken sağa sola nasıl sinyal veriyorsun? Ha? Niye yakıyorsun flaşörleri? Hızlı, hızlı motor gelecek. Sağdan hızlı motor. motor. Yakmayın Sağdan hızlı motor gelir ne beklenir? Sağdan hızlı motor direkt gelir bak. 4'te 3'üler. Karşıdan tamam. bisikletli gelir dediysen 4'te 3. Yoksa 4'te 2'de kaldı. <laughs> Hadi. Kırmızı ışık yanarken ayla geçeyim ben diyor. Durmayayım diyor. Ama burada bir şey bekliyor. Burada bu araba durmuş. Ha? Bu araba durmuşsa ne bir şey var. Canım? Bu araba durmuşsa bir şey var. Şuradan bir şey gelecek. Hadi. An anne çocuğuyla birlikte karşıya koşan adımlarla geçer mi? Geçer. Tahmin edemedim. Ders mi Bugünküler zordu vallahi tahmin edemedim. Bölümünde kiminleyiz Ozan'la sürüyoruz. Bir dağ yolu, geliş gidiş bir yol. Çok da güzel manzaralı bir yer. Grup sürüyorlar Ozanlar büyük ihtimal. Öndeki gidiyor. Ozan da ben bu arabayı artık geçeyim diyor. Geçmek yasak ama şöyle bir tarıyor orayı. Bakıyor kimse yok. Bir sağ viraj öncesinde çıkıyor. Ama Sa sanki biraz eğimli gibi gözükmeyebilir şu aşağısı şurası sanki. Sağ virajda sollanmaz. Prensip budur. Sağ virajda sollama yapmayın. Görüşünüz olsa dahi. Nedenini açıklayacağım. Bak. sen geçene kadar karşıda neler değişti neler. Ozan'cım tamam. Şimdi dersimize geçelim bu videoyla ilintili. Allah çok tehlikeli. Sağ virajda sollanmaz dedim değil mi ya? Prensip olarak. Şuradaki arabayı göremez çünkü ya imkanı yok. Bu böyle. Görüşün varsa dahi sollama. Neden? Sen uzun yol kat ediyorsun. İçteki araba daha kısa yol kat ediyor. Yani sollaman için ondan çok daha fazla. Hızlanman lazım. Hızla süratlenmen lazım. E, viraj orası aynı zamanda. Bak sarının çapına bak kırmızının çapına bak. Sen şimdi çıktığın zaman çok daha fazla hızlanman lazım geçebilmek için. E bir de viraj, e bir de ters eğim varsa karşıya çap değil mi? Sol virajdaysa daha rahattır. Eğer tünden görüşünüz varsa sol virajı tercih edin. Çünkü sizin çapınız çok daha küçüktür. Hmm, evet. Yani daha kısa yol alırsınız. Gideceğiniz yol kısalır. O yüzden de daha çabuk... Sallamaya gerek yok ne acelemiz var ya. Ne acelemiz var abi? %100 ben düz yol olsun, %100 görürsem anca. Geçebilirsiniz. Çok stresli iş ya. Arabayla bile çok korkuyorum. Bu yüzden sağ virajda sollamayı tercih etmeyin. Sol viraj ve çıkışında eğer çok şartsa hiç geçemediyseniz sollayın. Şimdi birçok sürücü arkadaşım şunu söyleyecek bana. E, zaten yerde düz çizgi var, geçilmez. Hmm, öyle mi acaba? Bakın özellikle İstanbul'da ee, bizim burada meşhur yollar var. Darlık yolu mesela. Ulupedit Darlık yolu. Geçtik. E, ne Çayırbaşı Teke yolu. Geçtik. Hacıllı yolu. Burası toplamda 75-80 kilometre civarında yol. Ve her yer düz çizgi. Hiçbir yerde yol çıkışları hariç geçebilirsin. Geçme serbest çizgisi yok. Yani her yer düz çizgi. Peki önüne 30'la giden bir kamyonet düştü. Eski model bir kamyonet. Bu 90 kilometreyi o kamyoneti geçmeden arkasında gidebilecek baba yiğit var yok, mı? Yok öyle bir baba yiğit yok arkadaşlar delikanlı olalım var mı öyle bir baba yiğit? Kimse beklemez baba kamyonu. 2 dakika beklersin 3 dakika beklersin 5'te geçmeye başlarsın yani. Var mı? Ben giderim diyen yazsın aşağıya. 90 kilometre 30 30'la ben Kimse arkasından giderim diyen yazsın. Şimdi burada bu tek çizginin daha yollarında, geliş gidiş yollarda tanımının değişmesi gerekiyor. Sadece tanımı değişecek. Amerika'da olduğu gibi mesela. Tanımı değişecek. Bu konuyla ilgili de bir projem var. Onu yakında sunarım size. Tamam mı? İyi hadi bakalım. Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex. Yayınlarımızın sponsoru malum uzunca bir süredir güvenli sürüşe bu sayede destek veriyorlar iCrypex sayesinde ne yapıyoruz efendim? Kesintisiz olarak 15 dakika, 18 dakika neyse izleyebiliyoruz alt bantlarla. Sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık. Olayın aynısını 2024 Şubat ayında yaşadım. Gecenin bir vakti başıboş bisikletli bir çocuk aniden önüme çıktı ve çarpıştık. Çok şükür ki ikimizde de ciddi bir durum yoktu. Ancak çocuğa zarar gelmemesi maksadıyla motoru yatırdığım için motor perte çıktı. Ayrıca çocuğun ailesi ilkel insanlar olduğu için 5 kişi tarafından darp edildim. Kaza yaptıktan sonra dayak yiyen ender kişilerdenim sanırım. Eğer çok önemsiyorsan o saatte dışarıda tek başına bisiklet sürmesine izin vermezsin zaten. Gerçekten ebeveyn olmak herkesin harcı değil. Olaya bak. Bak işte. Tamamen ailesinin sorumsuzluğu. Olay geliyor adama yaslıyorlar. Saçmalığa bak. İnsanlar değişik ya. Vallahi çok değişikler oğlum. Harbiden çok değişikler bunun için ay e teşekkür Kafa yemiş millet daha